Hadi bakalım son lokma.
Ya ama benim son lokmaydı.
Mert'ciğim, Nur ablanı üzme bak, sonra peşinden çok ağlarsın.
Niye? Yoksa beni bırakıp mı gidiyorsun?
E, evleniyor ya Nur. Ay ne var yani, niye şaşırdınız ki bu kadar, gencecik güzel kız. Dün gece gelmiş istemişler. Hatta Hafize Hanım vermiş bile. Neye şaşırdınız yani?
Hayırlısı olsun.
Evlenemezsin Nur. Evlenmene izin vermiyorum.
Şş, Mert'ciğim, küçükler büyüklerin işlerine karışmaz.
Bana ne? Ben karışırım. Baba ya, Nur beni bırakıp gidiyor.
Ben geç kalıyorum, çıkmam lazım. Afiyet olsun.
Ama bana söz vermiştin. Seni bırakmayacağım demiştin.
Ben sözümü tutacağım. Hiçbir yere gitmiyorum Mert.
Mert'ciğim, Nur ablanı fazla zorlama istersen. Bak kız evde kalacak senin yüzünden.
Ayol bu ne acele Tayyar Efendi, kaçar gibi gidiyorsun.
Ya oyalama beni Hafize, işim gücüm var benim, Allah Allah.
Hadi selametle, ne diyeyim?
Tayyar! Gel.
Geldim Yiğit Bey.
Ne işin var burada? Ne söyledim ben sana? Ne konuştuk?
Yiğit Bey, akşam aile şeysi vardı. Ben de büyük olarak olmak zorundaydım. O yüzden yani zaten gidiyordum.
Bir daha benden izin almadan gelmeyeceksin.
Başüstüne efendim.
Bu evlilik meselesi senin başının altından mı çıktı?
Yo, yo, yo. Hafize aradı. Böyleyken böyle dedi. Gel başımızda dur dedi. Ben de o yüzden geldim efendim.
Yiğit Bey, evlilik meselesi benim başımın altından çıktı.
Sen gidebilirsin hadi.
Başüstüne.
Yiğit Bey, affedersiniz ama Tayyar Efendi'nin size karşı bir kabahati mi oldu?
Orası beni ilgilendirir. Sen bu evlilik meselesinden bahset bana.
Bu bizim aile içi meselemiz. Zaten sizin derdiniz başınızdan aşkın.
Kız istemiyor.
Allah Allah. Siz nereden biliyorsunuz?
Suratına bakınca belli oluyor.
Günaydın Yiğit Bey. Ne söyledin adama da sinir ettin sabah sabah.
Tövbe tövbe ne diyeceğim? Zaten heyheyleri tepesinde.
Hadi Elmas.
Geliyorum Yiğit Bey.